Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin'e direniş ve özgürlüğün savunması sloganıyla geniş çaplı bir protesto eylemi düzenlendi. Çin'in ulusal bayram günü olan bir Ekim'de düzenlenen Komünizme Karşı Durma Günü kapsamında çeşitli etnik grupların temsilcileri A B D başkentinde Çin karşıtı bir protesto düzenledi. Uygur bölgesi, Tibet ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerine karşı protestolar yüz elliden fazla kuruluşun öncülüğünde dünyanın altmış bir şehrinde gerçekleşti. Washington D C'de düzenlenen eyleme çok sayıda Amerikalı yetkili katıldı. Mitingde A B D Kongresi, Uygur, Tibet ve Moğol sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri konuştu. Protestoya katılan Uygurların üzerinde Korla tren istasyonundan bilinmeyen bir Çin eyaletine gitmeyi bekleyen, gözleri bağlı ve kelepçeli mahkumların giydiklerine benzer mavi hapishane üniforması vardı. Protestocular toplama kampları, baskı, Uygur kültürünün yok edilmesi, asimilasyon ve Çin Komünist Partisi'nin diğer cinayetlerine dikkat çekmek için bir gösteri düzenledi. Yüzlerce protestocu, Doğu Türkistan'daki soykırım ve kanunsuzluğu sona erdirmek için tüm ülkelerin hükümetlerini daha kararlı ve uyumlu adımlar atmaya çağırdı. Eylem sırasında Kaliforniya temsilcisi Scott Perry, Çin Komünist Partisi'ni yozlaşmış ve vicdansız bir rejim olarak nitelendirdi.